Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. SolidWorks montaj çizimimizde şimdi parça çizimlerimiz bitti. Bu ve sonrasında da hava motorunu son halini vereceğimiz bu şekle kavuşacağız. İlk olarak e, bu bileşenlerimizin montajını yapacağız. Assembly dosyası açtım. Şimdi komponentlerimi ekleyeceğim. Hangi komponentleri eklemem lazım? Buna bakayım. dört, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, buradan bunları seçiyorum. dört, yedi, dokuzu seçeyim. Bıraktım. Şöyle şunu da bıraktım. Sonrasında yine seçiyorum parçalarımı. Şöyle bıraktım ve bıraktım. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir oluşumumuz var. Burası kırk beş nokta beşmiş bu iki tane parçanın arası. Çubuğumuzun boyu kaçtı? altmış üç nokta beş, yani arada on sekizlik bu ve bunun yirmi payı varmış. Bu on sekize bakalım. Şimdi buradaki parçamız üstten geliyor. Üstten ne kadar vardı? altı buradan var. Büyük ihtimal on iki de bundan var. Bir bak bakalım. Baktığımız zaman evet, on iki de bundan var. Şimdi montajımıza başlayalım. Meet'ten şöyle yapalım. Sabit yaptım çubuğumu. Meet'e geldim. Burası ve burası eş merkezledim. Bir hata verdi sanırım. Neden öyle bir şey yaptı? Bir daha seçelim. Burası ve burası eş merkezli dedim. Hmm.
Evet. Şimdi Meet'e gelerek büyük ihtimal ikisi de e, sabit olduğundan dolayı gelme durumu olmuyordu. Yeniden seçiyorum iki tarafı ve eş merkezli deyip getiriyorum. Bunu hareketli hale getirdim zaten. Sonrasında bunu şeffaflığa kavuşturuyorum ve Meet'e gelip buradan şurayı ve bu yüzü çakışık yapıyorum. Tamam dedim. Sonrasında burayla işim bitti. Şeffaflığını kapatabilirim. Buraya geçiyorum. Bu parçam evet zaten hareketli. Üst tarafı neresi? Burası. Şimdi Meet'e gelip çubuğumun burasıyla bu yolu eş merkezli yaptım. Sonrasında şeffaflığını verelim. Meet'e geliyorum. Şurasıyla burasını çakışık yapıyorum. Ve şeffaflığını kapadım buranın. Ee, şimdi kırk beş nokta beşlik bir ölçü var. Bunu bakalım sağlıyor mu? Doğru yapmışız mı? Bunu bir kontrol edelim. İsterseniz Evaluate'den e, Measure'yi alabilirsiniz. Center to center. Mesela şöyle. İşte kırk beş nokta kırk sekiz çıkıyor. Burada da zaten e, sıfır nokta ikilik bir şaşma olduğunu artı eksi yönde. Burada mesela eksi yönde çok sıfır nokta sıfır ikilik bir şaşma var hatta. E, bu tolerans kabul edilebilir bir düzey. Ya da ya da üst düzlemde sketch açarsınız. Çizgi çekersiniz. Gördüğünüz üzere burada da kırk beş nokta kırk sekizlik bir ölçü oluşuyor. Ee, sonrasında bu parçamızı oluşturalım. Bu parçamızı da çubuğumuza göre yine yapacağız. Sketch'imizden çıkaralım.
Ve Live yok, Assembly'den Meet'le devam edelim. Şimdi baktığımız zaman burada e, dediğim gibi çubuğumuza göre yaparsak ortalayacağız bunu. Parçalarımıza göre değil. Advanced, yani gelişmişler, gelişmiş e, ilişkilerden mesafeyi seçelim. Şimdi şurayla şura, buraları yine bir şeffaf yapalım. Burayı da bir şeffaf yapalım. Bu parçalarımızı şeffaf yaptıktan sonra Meet'e geliyorum yeniden. Ee, şunu temizleyelim. Gelişmiş ilişkilerden, mesafeden seçimimizi yapıyoruz. Şu yüzeyle bu yüzeyi arasında. Tabii bundan önce bu yüzeyle bu yüzeyi arasında diyorum. Ortaladı. Bundan önce şey de yapabilirsiniz. Eş merkezliliği de yapabilirsiniz. Bakın burayla şu yolla burayı eş merkezli yaptım ve oluşturmuş oldum. E, çubuğumuzun da mesela çapı üç ve girme şeyi burada da üç. Bu toleransları vermiştik parçalarımızı çizerken biliyorsunuz. E, montaj ilişkilerimde mesafeyi verdim zaten. Buna göre de yaptı burayı. E, isterseniz bunu da mesela silip bir daha dediğim gibi ilk önce eş merkezliği verip sonradan gelişmiş montaj ilişkilerinden e, mesafeyi seçerek bu herhangi bir montaj ilişkilendirmede yararlı olacak bir komut ortalama açısından parçalarımızda. İşte gördüğünüz üzere tamam dediğimde aynı yerinde zaten durmuş oluyor. Önceden ayarlamıştık zaten. Bunların şeffaflığını kapatıyorum. Sabit yaptım.
Şeffaflığını kapattım. Bu zaten sabitti. Ee, evet, bu da sabit olsun. Bunun da şeffaflığını kapatıyorum ve sabit hale geçiriyorum. Ve bu montaj uygulamamızı on bir dört on bir olarak kaydediyoruz. Masa üstüne on bir dört